Merhaba canlar. Size daha önce söz vermiş olduğum üzere topraklama meditasyonunu bugün sizlerle paylaşıyorum. Bu meditasyon çalışmasını yapmadan önce arzu edenler ılık bir duş alabilir, tütsü veya mum yakabilirler. Sessiz, sakin, rahat edebileceğiniz bir ortamda bu meditasyonu gerçekleştirebilirsiniz. Meditasyon içerisinde hem topraklanma hem de içinizdeki çocuğu şifalandırma teknikleri bulunmaktadır. Ayrıca video olumlamalar cümleleriyle tamamlanacaktır. Meditasyon çalışmamıza geçmeden önce sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Ayrıca kanalımın katıl üyeliklerinde onlarca eğitimi tek bir paket altında iki kahve ücretiyle alabilirsiniz. Diğer kanalım olan Doğal Mucizeler Serap Kök kanalında ücretsiz Ayurveda eğitimine de katılma imkanınız bulunmakta. O kanalıma da abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için her iki kanalımda da zil sesini açmayı da ihmal etmeyin canlar. Hazırsanız eğer oturun veya uzanın. Derin diyafram nefesleriyle nefes, topraklanma ve içindeki çocuğu şifalandırma meditasyonumuza başlıyoruz. Nefesinizin farkına vararak başlayalım. Sadece nefesinizi izleyin, değiştirmeye çalışmayın, sadece varlığını hissedin. Derin bir nefes al ve nefesini verirken bütün gerginliklerini serbest bırak. Nefes alıp verdikçe bu akışı sürdür. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Her nefes alışında yaşam enerjisini içine çektiğini hisset. Ve her nefesini verirken bedeninden tüm ağırlıkların, stresin, kaygıların vücudundan dışarı doğru aktığını hayal et. Al nefes, ver nefes.
Sen nefes alırken bembeyaz bir ışığın burnundan girip tüm bedenine yayıldığını gör. Bu bembeyaz ışık tüm hücrelerini arındırıyor ve tazeliyor. Al nefes, ver nefes. Zihninden farklı farklı düşünceler geçebilir. Zihnin dağılabilir. Sakin ve nazik bir şekilde dikkatini tekrar nefesine ver. Düşüncelerin akıp geçmesine izin ver. Sadece nefesini ve zihnini sesime yönlendir. Al nefes. Ver nefes. Şimdi tüm dikkatini ayak parmaklarına toplamanı istiyorum. Ayak parmaklarında bir rahatlama hissedeceksin. Nefesinle birlikte içine soluduğun o bembeyaz ışık ayaklarından başlayarak yukarı doğru tüm bedenini sarmaya başlayacak. Önce ayakların, ayak bileklerin, bu bembeyaz enerji biraz daha yükselerek bacaklarını, kalçalarını, karnını, sırtını, göğsünü, omuzlarını, boynunu ve yüzünü sarmaladı. Her bölgeye bu bembeyaz saf ışığın yayıldığını, bedeninde hissettiğin tüm gerginliklerin çözülüp yavaş yavaş akmaya başladığını hisset. Ve şimdi ayak tabanlarından toprağa doğru çok güçlü köklerin uzandığını hayal et. Bu kökler toprak anadan dünya ananın kalbine doğru ilerliyor.
Toprak ananın sıcacık, altın renkli şifa enerjisini ve dünya ananın merkezindeki bembeyaz şifa enerjisini bedenine doğru bu kökler vasıtasıyla çekmeye başla. Adeta bir ağacın köklerinden suyu çektiği gibi hem toprak anadan hem dünya anadan tüm bedenine enerji çekmeye başladın. Tüm bedenine doğru yükseliyor. Kendini daha önce hiç olmadığı kadar huzur ve güven içinde hissediyorsun. Toprak anadan aldığın gücü hisset. Şimdi kalbinin derinliklerinde, kalbinin en derininde bir ışık topu hayal et. Ne renk bu ışık topu? Şekli var mı? Bu senin içindeki çocuğun ışığı. Belki biraz korkmuş, belki ürkmüş, belki de biraz unutulmuş. Ama hala kalbinin en derinlerinde sevgiye aç, sıcacık bir bakış bekliyor. Bu senin içindeki çocuk. Onu gözlemlemen için sana biraz zaman vereceğim. Nasıl görünüyor içindeki çocuk? Gözleri sana bakıyor mu? Kendini nasıl hissediyor? Senden ne bekliyor? Mutlu mu? Mutsuz mu? Üzerinde ne var? Aç mı? Tok mu? O içindeki çocuğu gözlemle. Şimdi onun karşısına geç. Ona sevgiyle bak. Şefkatle gülümse. Ve ona tüm içtenliğinle bak ben buradayım de. Ona kulak verdiğini söyle. Onu gördüğünü söyle. Ve onu olduğu gibi sevdiğini söyle.
Şimdi içindeki çocuğu kollarınla sarıp sarmaladığını hayal et. O küçücük kalbinin nasıl da yumuşadığını, nasıl huzurla dolduğunu, sevgiyle dolduğunu hisset. İçindeki çocuğun tamamen rahatladığını, gülümsediğini ve sana güvendiğini gör. Her ikinizin de kalbinizde sevgi akışı güçlensin. Şimdi toprak anadan aldığın o altın renkli ışığı ve dünya anadan aldığın köklerin vasıtasıyla bedenine çektiğin o bembeyaz şifa enerjisini hem kendine hem de içindeki çocuğa ulaştığını gör. Her ikinizi de sarıp sarmalıyor. Sizi bir arada sevgiyle ve güvenle koruyor. Şimdi kalp çakranın etrafında bir ışık topu daha belirsin. Gül pembesi ve zümrüt yeşili renklerle dönüyor. Bu ışık boğaz çakrana doğru yükseliyor. Mavi renge dönüşüyor. Sonra üçüncü gözüne ulaşıyor ve lacivert renge ulaşıyor. Ve şimdi tam başının üzerinde, tepe çakranda, astral bağına doğru yükseliyor. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Her nefesinle birlikte altın enerjisinin toprak anadan bedenine daha da güçlü dolduğunu ve tepe çakrandan astral bağına doğru yükseldiğini gör. Hem Yaradan'ın katmanına doğru bir bağlantın, hem de toprak anayla olan güçlü bağlantını hisset.
Şimdi tamamen topraklanmış ve ruhsal bağlantın açık durumda. İçindeki çocuk şefkatle sarılmış ve şifalanmış durumda. Şimdi, şu anda bilmen gereken her şey kalbinde nazikçe belirebilir. Bu güvenli alanda nefesinle birlikte var ol. Al nefes, ver nefes. Nefesine odaklan. Kalbinde oluşan o sevgi ve huzur alanında bir süre daha bu enerjinin tadına var. İçindeki çocukla birlikte, içindeki o saf ve masum çocukla birlikte bu enerjiyi biraz daha hissedebilmen için sana biraz zaman vereceğim. Şimdi kendine ve içindeki o saf ve masum çocuğa şu sözleri fısılda. Ben sevgiyim. Ben güvendeyim. İçimdeki çocuk güvende. Hem özgür hem seviliyoruz. Her geçen gün daha da güçleniyorum. Toprak ana beni destekliyor, koruyor ve besliyor. Dünya ana köklerimi koruyor. Enerjisiyle beni destekliyor, şifalandırıyor. Bütün ihtiyacım olan sevgi, güven ve bilgelik içimde mevcut.
Şimdi bu sözlerin enerjisini kalbine yerleştir. Sanki sıcacık bir ışık küresi gibi kalbine yayıldığını hisset. Al nefes. Ver nefes. Son bir derin nefes al ve nefesini verirken tüm bu şifayı, sevgiyi, huzuru bedenine mühürle. Toprak anayla bağlantının kesildiğini hissettiğinde baş parmak ve serçe parmağını birbirine bastırdığında tekrar bağlantıyı kuracağını hatırla. Hazır olduğunda ellerini ve ayaklarını yavaşça hareket ettir. Bedenine tamamen dön ve yavaşça gözlerini açabilirsin. Şu anda ve her zaman sevgiyle korunduğunu bilerek, içindeki çocuğun seninle olduğunu, sevgiyle el ele olduğunuzu bilerek gününe devam edebilirsin. Ve unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.